Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Merve.
Ben Bakiş.
Artık YouTube'da biz de varız. YouTube kanalı açmamızın nedeni sinemayı çok seviyoruz. Dizi, film, kısa film, belgesel izlemeyi gerçekten çok seviyoruz. Ama en zevk alarak, yani keyif alarak izlememizin nedeni ise bu filmlerin bize vermek istediği mesajlardır, göndermek istediği mesajlardır. Bu film neden çekildi, nasıl çekildi, altında yatan nedenler neydi? İşte filmin içerisindeki nesnelerin aslında ne anlama geldiğini öğrenmek, önceden öğrenmek, ön izlemek ve bu şekilde film izlemek bize gerçekten çok büyük bir keyif veriyor. Bu keyfin de bizde kalmamasını istedik. Sizinle de paylaşmak istedik. Kanalımızı açmamızın <laughs> bir nedeni buydu. Diğer nedeni ise YouTube camiasında evet sinema sektörüyle ilgili, sinemayla, filmlerle ilgili yapılan bir sürü kanal var ama içeriğinde az olduğunu fark ettik içeriklerinin. Yani Türk sinemasıyla, yönetmenlerle ya da bu filmlerin içeriğindeki teknik bilgilerle anlatılmak istenen mesajları çok fazla anlatılmadığını düşünüyoruz. Bu yüzden açmak istedik aslında.
<clears throat> Yani bizim amacımız o tür videolardan 5 tane izlerseniz kendi açınızdan bir bilgi, yani bir yönetmenimizin hayatını ele almış olursunuz. Fakat biz bunların hepsini neden bir videoda birleştirmeyelim tarzında bir düşünceyle geldik buraya. Uzun süredir düşünüyoruz. Hatta o kadar heyecanlıyız ki <laughs> konuşamıyoruz. Kusura bakmayın şimdiden. Ve hiçbir iddiada bulunmuyoruz. Bunu baştan söyleyelim. İşte biz bu konuyu biliyoruz. Bu konu hakkında en iyi bilgi bizde. Bu konu bizden başkası bilmiyor tarzında hiçbir yorumumuz olmayacak. Burada sizinle birlikte güzel vakit geçirmek, sizinle birlikte beyin fırtınasıyla şu filmde şu oldu, şöyle oldu gibisinden konu ve yorumları ele alaraktan yola çıkmayı planlıyoruz. Çünkü bu bir sohbet kanalı gibi düşünün bunu. Hep beraber bizim eksiklerimizi siz, sizin eksiklerini biz tamamlayacağımız şekilde ilerlemek istiyoruz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederiz ve bir kusurumuz olsa şimdiden kusura bakmayın.
Az önce de dediğim gibi izlemek için izlemeyin hiçbir filmi. Çünkü izlemek için izlediğinizde bir filmi sadece görüntüler dünyasını görüyorsunuz. Ama onun altındaki anlam dünyası size her zaman kapalı oluyor. Dediğim gibi filmin içeriğindeki bütün anlamları, bütün nesnelerin ne olduğunu, karakterlerin kim olduğunu, işte kullanılan ışığından tutun da kameranın nasıl döndüğüne kadar bu anlamların hepsini öğrenirseniz görüntüler aleminden çıkar, anlamlar alemine girersiniz. O dünyaya girersiniz ve gerçekten izlediğiniz film size çok büyük bir keyif, çok büyük bir bilgi deposu haline gelir.
Çok da aslında fazla uzatmadan bu videonun konusuna gelelim. Bu videonun konusu yönetmenlerimizle başlamak istedik. Bir filmi izlediğinizde yönetmenini de aslında bilmeniz gerekiyor. Çünkü bu anlamlar dünyasını yaratanların bir rolcüsü de yönetmendir. Yönetmenin söylediği şeylerden, emirlerden, yaptığı teknik bilgilere kadar her şey bu anlamlar aleminde yaratabiliyor. Bu yüzden ilk yönetmenlerle başlayalım dedik. Dilerseniz yönetmenimize geçelim. <laughs> İlk yönetmenimizle başlayacak olursak ilk yönetmenimiz Lütfi Ömer Akad'tır. 2 Eylül 1916'da İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Halep'ten İstanbul'a göç etmiş bir babanın, İzmitli bir annenin oğludur. Gerçek ismi Mehmet Lütfi Akad'tır ama o Ömer ismini kullanmayı tercih ediyor. Çünkü Ömer ismi hem babasının hem de çocuğunun ismidir. Daha sonralarda Ömer isminin yazılışı zamanla kaymalara sebep oluyor. Ömer Lütfi, Lütfi Ömer gibi ama ya da Ömer Lütfü gibi yazım yanlışlarına çok fazla maruz kalıyor. Arkadaşlar, Lütfü değil, Lütfi'dir. Lütfi Ömer Akad'tır gerçek ismi. Ömer isminin açılarak yazılmasını ne film afişlerinde istemiştir ne de yazdığı deneme biyografisi olan kitabında istemiştir. Lütfi Ö. Akad olarak yazılmasını istemiştir her zaman. Yazdığı kitabı Işıkla Karanlık arasında da isminin Lütfi Akad olarak yazılmasını istemiştir. Bu kitapla gerçekten yeni sinema ya da yeni edebiyat alanlarını ya da yeni edebiyat terimlerini, sinema terimlerini kazandırmak istemiştir. Saint Jean d'Arc ve Galatasaray Lisesi'nden mezun olmuştur.
1942 yılında da İstanbul Yüksek İktisat ve Ticaret Okulu'ndan mezun olmuştur. Bundan önce yalnız okul dönemleri, ortaokul dönemlerinde de halk evlerinde tiyatro ve okulun atölyesinde de resimle ilgilenmiştir. Hani ilgi alanı gayet geniş bir insandır. Maliye bölümünü bitirdikten sonra kendisini daha sonra tarihe adıyor tekrardan. Her dalda neredeyse bir başarı elde etmiş bir insan. Tarihe adadıktan sonra da bu sefer askerliğe geliyor. Askere gidip geldikten sonra ise okuduğu maliye bölümüne uygun olaraktan bankacılık yapıyor. Bir süre bankacılık işinde çalışıyor ve 1946 yılında sinema ve tiyatro alanında yazıları yayımlanıyor ve o yıl Sema Film'e geçiyor. Sema Film onu mali danışmanı olaraktan işe alıyor fakat aynı zamanda da yapım yönetmenlik koltuğuna da oturtuyorlar ve kuruluşun ilk filmi olan <clears throat>
Unutulan Sır.
Unutulan Sır, çok özür dilerim, pardon. Unutulan Sır'da koltuğa oturuyor. Daha sonrasında filmde gayet başarılı bir şekilde yardımlaşıyorlar. 1947 yılında ise Lale Film'e geçiyor. Lale Film'den bir yıl sonra da bu sefer Erman Film'e geçiş yapıyor. Erman Film'de de Seyfi Havaeri'nin Damga isimli filminin çekilmeyen bölümlerini çekmek için yönetmen koltuğuna oturuyor. Ve daha sonra da bildiğimiz gibi Halide Edip Adıvar'ın Vurun Kahpeye isimli romanının senaryo ve yönetmenliğinin uyarlaması Lütfi Akad'a veriliyor. O da bunu anlayışla karşılayıp kabul ediyor. Kendisini göstermek amacıyla ve yönetmen koltuğuna kesinlikle tek başına oturmuş bulunuyor. Daha sonrasında da film o yıl için gerçekten gişe rekorları kıran bir film oluyor. O dönemin anlatımıyla o anın nasıl söyleyeyim?
O dönemin sıkıntılarını, nedenlerini çok iyi yansıtabiliyor filme. Ve bu yüzden de döneme çok büyük bir damga oluyor.
Evet.
Tekniğinden bahsedecek olursak Lütfi Ömer Akad'ın kamera planları, hareketleri çok yavaş, uzun ve sabittir. Hikayeleri, senaryoları çok yalındır. Abartı yoktur. Üçüncü bir göz hissini yaratmak ister her zaman çekimlerinde. Çünkü üçüncü bir göz hissini yaratmak ona göre gerçekçilik algısını vurgulamakla eşdeğerdi. Gerek kamera hareketleri olsun, gerek üçüncü göz hissiyatı vurgusuyla bu gerçekçiliği yakalayabileceğini düşünüyordu. Yakın planlardan çok fazla yararlanmıyordu, kaçıyordu yakın planlardan. Daha çok uzak planlarla bu hissiyatı da vurgulamak istiyordu. Gerek setteki halleri olsun, gerek oyuncu yönetimi olsun, hem teknik ekibini hem de oyuncuları gerçekten çok etkileyen ve çok başarılı bir yönetmenimizdir. Bu hareketleriyle tiyatral anlayışı, Türk sinemasındaki tiyatral anlayışı yıkarak yeni bir sinema dili, yeni bir sinema anlayışı ortaya getiren yenilikçi bir yönetmendir ve bunun örneklerini gerçekten çok çok iyi veren bir yönetmenimizdir. Lütfi Ömer Akad karakterlerinin, mekanlarının, işte nesnelerinin sade ama bir o kadar da huzursuz çekimlerle belirginleştiği, yeni biçim arayışları içine girdiğini belirterek yeni sinema diline herkesin aşina olmasını ve Türk sinemasına gerçekten artık yeniliklerinin benimsenmesini istemiştir bu hareketleriyle. Gelin, Düğün, Diyet üçlemesiyle kendine has sakinliği ve sarsıcı, toplumun o sarsıcı gerçekçiliğini gerçekten karşı tarafa ve halka benimsetmek ve göstermek istemiştir.
Evet, isterseniz film incelemelerimize başlayabiliriz.
Vurun Kahpeye filminin konusu. Ülkenin işgal altında olduğu sırada öğretmen okulundan yeni mezun olmuş İstanbullu idealist Ali Öğretmen bir Anadolu kasabasına atanır. Kasabayı benimseyeceğine, çocuklara bir ışık, bir anne olacağına ve hiçbir şeyden korkmayacağına dair kendine söz veren genç öğretmen aynı zamanda milli mücadeleye de destek olur ve çeşitli faaliyetlere katılır. Bunu tasvip etmeyen Yobaz Hacı Fettah din ve namusu bahane ederek Aliye'ye iftira atar. Tüm kasaba ona inanır ve genç öğretmen idealleri savunduğu düşünce uğruna linç edilir. Halide Edip Adıvar'ın aynı adlı romanından Beyaz Perde'ye uyarlanan film, Lütfi Akad'ın yönettiği ilk film olma özelliği taşırken 3 kez sinemaya aktarılan romanın en başarılı sinema uyarlaması olarak kabul ediliyor. Türk sinemasının dönüm noktası olarak kabul edilen Vurun Kahpeye, tiyatro ile sinemanın birbirinden kesin olarak ayrılmasını sağlayan film olarak görülmektedir. Teknik imkansızlıklara rağmen Lütfi Ömer Akad'ın o zamana kadar tiyatro geleneğinden gelmiş sinemacılara göre farklı bir sinema dilini yansıtması sebebiyle hem eleştirmenlerden hem de genel seyirciden oldukça büyük ilgi gören Vurun Kahpeye tüm bunlara rağmen tutucu çevrelerin zorlamaları yüzünden tam 3 kez sansüre uğradı.
Akad, 1950'de Ekrem ve Cemal Reşit Bey kardeşlerin aynı adlı operetinden uyarlanan Lüküs Hayatı, ertesi yılda Tahir ile Zühre ve Arzu ile Kamber filmlerini çekti. Irak'ta aynı teknik ekip ve aynı oyuncularla gerçekleştirilen bu iki film, Türk sinemasının dış pazara açılma çabasıydı. Ancak bu girişim başarısızlıkla sonuçlandı. Daha sonra Kemal Film'e geçen Akad, 1952'de ilk önemli yapıtı olan Kanun Namına'yı çekti. Kanun Namına'nın Türk sinemasının gelişimi için de önemli bir yeri vardır. Gerçek bir polisiye olay üzerine kurulan filmde kamera ilk kez tiyatro dekorundan gerçek dünyaya çıkıyor ve film tiplemesi, çevre seçimi, kamera hareketleri, dinamik kurgusu ve ulaştığı gerçekçilikle o güne değin yapılmış filmlerden farklı bir sonuca ulaşıyordu. Ayhan Işık'ı üne kavuşturan film, Akad'ın başyapıtlarından biridir. Kanun Namına filminin konusunda ise bir otomobil tamircisi olan Nazım Usta Ayten'e aşıktır ve çift sonunda evlenerek mutlu sona ulaşır. Ayten'in kız kardeşi olan Nezahat de Nazım'a aşıktır ve Ayten'e aşık olan Halil ile ikisi birlik olup çifti ayırmayı amaçlamaktadır. Bunun için Nazım'ı cazibesine dayanamayacağını bildikleri Perihan ile tanıştırırlar ve haklı çıkarlar. Ardından da Ayten'i evine götüren Halil'i öğrenen Nazım dayanamayarak Halil ile Nezahat'i öldürür. Eşi Ayten'i yaralar. Peşine polis takılan Nazım atölyesine sığınır ve orada tutuklanmamak için direnir. Ancak Ayten'in iknası sonrası polise teslim olur.
Türk sinema tarihinin en önemli geçiş filmlerinden biri olan Kanun Namına yönetmeni Lütfi Ömer Akad'ın 5. filmidir. Vurun Kahpeye ile başladığı arayışlarına bir müzikal ve iki de masalsı tarih filmi ile devam edip sonradan iki filminde yakaladığı başarılı havayı daha da geliştirmek amacıyla polisiyeye geri dönen Akad bu filminde arzuladığı başarıyı yakalamıştır. Lütfi Akad, Kanun Namına ile yalnızca güncel ve gerçek bir olayı canlandırmakla kalmamış, gerçeğe yakın mekanlarda yaptığı çekimlerle de mekanı bir sinema karakteri olarak kullanmayı başarmıştır. Erman Kardeşler Yapım Şirketi'nden ayrılarak Kemal Film'e geçen Lütfi Akad, orada senarist Osman Seden ve görüntü yönetmeni Kriton İlyadis ile bir üçlü oluşturarak 2 yılda tam 9 filme imza atmıştır. Ayrıca Kanun Namına filminde Türk sinemasında ilk hareketli kamera çekimini sokmuştur.
Akad'ın aynı yıl çektiği İngiliz Kemal Lawrence'a Karşı adlı film hareketliliğin ötesinde önemli bir özellik taşımıyordu. Gene gerçek bir olaydan yola çıkarak çekilen 1953 yapımı İpsala Cinayeti 6 Ölü Var ise ustalıklı anlatımına karşın Kanun Namına ile karşılaştırılıp ağır tempolu bir film olarak eleştirildi. Akad gene 1953 tarihli Katilin ve Çalsın Sazlar Oynasın Kızlar'ın ardından 1954'te Amerikan gangster filmlerinden etkiler taşıyan Öldüren Şehir'i çekti. Art arda yaptığı birkaç filmden sonra Akad, Yaşar Kemal'in bir öyküsüne dayanan Beyaz Mendil ile ilk kez köye yöneldi. Konunun ele alınışı ve oyuncu yönetimiyle gerçekçi bir çalışma olan ve olumlu eleştiriler alan bu yapıtı Akad'ın çeşitli yapım evleri için çektiği filmleri izledi. Bu dönemin en çok tartışılan filmi ise Atilla İlhan'ın senaryosuyla Akad'ın anlatımının bağdaşamaması yüzünden başarısız olan 1959 yapımı Yalnızlar Rıhtımı'ydı. İstanbul Tulumbacıları üzerine ilginç bir film olan Yangın Var'ı ve gene bir dizi iş filmini Akad'ın en önemli filmlerinden biri sayan Üç Tekerlekli Bisiklet izledi. Akad ilk dönem filmlerindeki gibi bir kent dekoru içinde titiz bir mekan çalışması yaptığı bu filmden sonra bir süre yönetmenlik yapmadı. 1966'ya değin süren bu dönem sırasında çeşitli senaryolar yazdı. Aralarında Tanrı'nın Bağışı Orman'ın da bulunduğu bazı belgesel filmler çekti. Akad'ın 1966'da Türk sinemasına yeni bir dönüm noktası oluşturan Hudutların Kanunu'nu çekti. Yılmaz Güney ile birlikte çalıştığı bu filmde Anadolu'nun Güneydoğu yöresini ve kaçakçılık konusunu yarı belgesel bir yaklaşımla ele aldı. En küçük ayrıntısının bile üzerinde durarak sağlam bir yapı oluşturdu.
Ertesi yıl kan davası temasını işleyen Ana ve Düşman, iki aşiret içinde gelişen bir aşk öyküsünü anlatan Kızılırmak Karakoyun'u gerçekleştirdi. Folklorik öğelerin yoğun biçimde yer aldığı bu üç film sonradan Anadolu Üçlemesi olarak adlandırıldı. Gene 1967 yapımı Kurbanlık Katil, Akad'ın yönetimi ve Yılmaz Güney'in güçlü oyunuyla Türk sinemasının güçlü çalışmalarından biri oldu. Sait Faik'in bir öyküsünden uyarlanan Vesikalı Yarim, Akad'ın kent yaşamı üzerine yaptığı önemli filmlerinden biriydi.
Vesikalı Yarim filminde anlatmak istediği konu ise evden işe, işten eve gidip gelen evli ve çocuklu manav Halil bu monoton hayatında değişiklik olsun diye bir gün arkadaşlarıyla pavyona gider. Pavyonda orada çalışan kadınlardan biri olan Sabiha ile tanışır. Halil Sabiha'ya, Sabiha da Halil'e aşık olmuştur. Fakat Halil Sabiha'dan evli olduğunu saklar. Sabiha Halil'le ilgili gelecek planları yaparken gerçeği öğrenince alt üst olur. Halil'in yuvasının yıkılmasını göze alamadığı için onu kendinden soğutmaktan başka şansı yoktur. Edebiyatımızın en önemli isimlerinden Sait Faik Abasıyanık'ın Menekşeli Vadi adlı öyküsünden sinemaya uyarlanan siyah beyaz bu melodram, Yeşilçam sinemasının da kilometre taşları arasındadır. Safa Önal'ın senaryosundan Lütfi Ömer Akad tarafından çekilen filmin başrollerini ise Türkan Şoray, İzzet Günay ve Ayfer Feray paylaşmıştır. Vesikalı Yarim filminde senaryoya çok bağlı kalınmamış, çekilen bazı sahneler doğal ve o an gelişen olayları ele almıştır. Bu başarı çizgisi Kader Böyle İstedi de sürdü.
Evet, gelelim Kader Böyle İstedi filminin konusuna. Birbirine kavuşamayan aşıkların hikayesinin işlendiği Kader Böyle İstedi, kent yaşamının toplumsal sorunlarını irdeleyen bir Lütfi Ömer Akad filmidir. Yönetmenin kent üçlemesinin ikinci filmi olan Kader Böyle İstedi, üçlemenin diğer iki filmi olan Vesikalı Yarim ve Seninle Ölmek İstiyorum filmleri gibi kentsel yaşamın sınıfsal farklılıklarını imkansız bir aşk hikayesi çerçevesinde işlemektedir.
Daha sonra aralarında Orhan Gencebaylı ve Zeki Müren'li şarkıcı filmlerinin de bulunduğu piyasa filmleri yapan Akad, 1972'de gene Sait Faik'ten uyarladığı sağlam yapısı ve tema çeşitliliğiyle dikkati çeken Irmak ile bir katilin öyküsünün psikolojik boyutuyla işlendiği Yaralı Kurt'u gerçekleştirdi. Gökçe Çiçek'te ise göçebelik ile toprağa yerleşme arasında bocalayan iki Türkmen obasındaki yaşamı anlattı. Gelin, Düğün ve Diyet köyden kente göç sorununu ele alan ve daha başından bir üçleme olarak tasarlanmış yapıtlardı. Gelin ve Düğün göçle başlayan bir değişimin ve bu değişim içindeki var olma savaşının farklı açılardan işlenmiş öyküleriydi. Bu iki filmin devamı sayılabilecek Diyet ise büyük kente göç edenlerin sorunlarını işçi kesimindeki yansımalarıyla veriyordu.
Ömer Lütfi Akad'ın üçlemesinin ilk filmi olan Gelin'de Yozgat'tan İstanbul'a göçen bir ailenin dramı anlatılır. Abi Hıdır ve Hacı İlyas karakteri zenginleşme arzusu içerisindedir. Hedefleri sürekli daha iyi bir dükkan açmaktır. Bu uğurda daha çok borçlanırlar. Osman'ın hasta olduğunu da görmezden gelirler.
Düğün filmi, emektar yönetmen Ömer Lütfi Akad'ın Gelin ile başladığı üçlemesinin ikinci filmidir. Şanlıurfa'dan gelen bir ailenin yine şehirde yaşamanın zorluklarıyla mücadelesini anlatıyor. Düğün filminde abi karakteri yine ön plandadır. Abi çok zengin olabilmek için kız kardeşlerini istemedikleri kişilerle evlendirir. Küçük kardeş işlemediği bir suç yüzünden sırf abilere para kazanmaya devam edebilsin diye hapis yatar. Film 11. Antalya Film Festivali'nde en iyi yönetmen ve en iyi film ödüllerinde sahibi oldu.
Lütfi Akad'ın başyapıtı olan üçlemesinin son ayağı olan Diyet'te köyden gelmiş iki çocuklu bir kadınla aynı fabrikada çalışan bir işçinin hikayesi anlatılıyor. Zenginleşme arzusundan çok yarın yaşayabilmek için para kazanabilme çabası vardır.
Akad 1975'te Ömer Seyfettin'in öykülerinden Topuz, Diyet, Ferman ve Pembe İncili Kaftan'ı televizyon için filmleştiriyor. 1979 yılında da Faruk Erem'in anılarından senaryolaştırdığı bir ceza avukatının anılarını dizi haline getiriyor ve 4 bölüm çekiyor fakat yayınlayamıyor. Çünkü o dönemlerde 12 Eylül darbesi patlak veriyor. Bu yüzden dizi 1989'a kadar yayınlanamıyor. 1989'da televizyonda görülmeye başlıyor. En son çektiği dizi yine 4 bölümlüktür. Bu dizinin adı da 4 Mevsim İstanbul'dur. 1974'ten itibaren İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'ne bağlı Sinema Televizyon Enstitüsü'nde sinema dili, senaryo, oyun ve yönetim derslerine giriyor. Ve bu enstitüye bağlı olan öğrenci uygulamalarını genişleterek yönetiyor.
Daha sonra 1990 yılında Mimar Sinan Üniversitesi Sinema ve Televizyon bölümünde tekrardan yerini alıyor. Ve okulun açılış yılı 1997. O yıl üniversite senatosu ona onursal profesör unvanını veriyor ve 2003 yılına kadar görevini orada devam ettiriyor. 2003 yılında ayrılıyor. 2007 yılında ise bu sefer romanını yazmaya başlıyor fakat tamamlayamıyor. 19 Kasım 2011 tarihinde 95 yaşında İstanbul'da vefat ediyor. Ama öldükten sonra da yazdığı iki denemesi Milliyet Sanat'ta yayımlanıyor.
Lütfi Ömer Akad'ı size daha geniş bir şekilde anlatmak çok isterdik. Ama yapabildiğimiz ve bulabildiğimiz, ulaşabildiğimiz bilgilerimiz bu kadar. Eminim ki sizin de bizden daha farklı bildiğiniz bilgileriniz vardır. Sizden ricamız lütfen o bilgilerinizi aşağı yorum kısmına bırakırsanız çok seviniriz. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın.
Beğenip, yorum atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. <laughs>
Güzel filmli günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın. <laughs>